Oya Baydar, 12 Haziran 2021 T24. Neden hadi diyoruz, kime hadi diyoruz? Birkaç gündür sosyal medyada bir kampanya sürüyor. #hadi. Hak, adalet, demokrasi istiyoruz. Hadi. Ben sosyal medyada yokum. Ne Facebook, ne Twitter, ne de başka bir hesap. Ayıptır söylemesi ne akıllı telefonum ne de WhatsApp'ım falan var. Yakınlarımın dalga geçerek müzelik değerlere sahip olduğunu söyledikleri telefonumu kaybedip de yeni bir telefon almak için bu tür aletler satan yerlere girip biraz mahcup, biraz ezik bir havada ben akılsız telefon arıyorum dediğimde estağfurullah hitabıyla karşılaşıyordum. Akılsız benmişim gibi. Bu halimle övünmüyorum. Biraz çağ dışı, biraz gündem, hatta artık yarı yarıya internet ortamında süren, hayat dışı kaldığımın, epeyce eksikli hatta özürlü olduğumun farkındayım ama 80'imden sonra eski köye yeni adet getirmemekte, sanal alem bağımlısı olmamakta kararlıyım. Yazılarıma, kişiliğime yönelik hakaretleri, küfürleri okumaktan da böylece kurtuluyorum. Lafın kısası gün be gün yaygınlaşan Hadi kampanyasını arkadaşlar tarafından bana özel ulak tayin edilen Aydın ve birkaç yardımsever sosyal medya fenomeni üzerinden izliyorum. 80 milyonun derdi var. Bu ülkenin insanlarının koronavirüs salgınıyla, ekonomik ve siyasi krizle dağ gibi büyüyen dertleri, sorunları var. Aş, iş, yoksulluk başta geliyor ama dertler bundan ibaret değil. Kadınlar yaşam hakları ve özgürlükleri için, gençler bilimsel eğitim hakkı ve gelecekleri için, İkizdereli köylüler, Kaz Dağları dayanışması daha yüzlercesi yurtlarını, topraklarını, dağlarını, ormanlarını yağmadan, talandan korumak için, Kürtler kimlikleri, dilleri, onurları gasp edilen siyasi iradeleri için, Soma'dan Ceylanpınar'a işçiler yaşama ve emek hakları için, köylüler, tarımcılar, hayvancılar sürülerinin, traktörlerinin haczedilmesine kadar varan tarımsal yıkıma karşı, gerçek gazeteciler, medya mensupları, yazarlar, çizerler, bu ülkenin entelektüel hayatının vazgeçilmez öğeleri, şiddet kullanımına varan baskılara, tehditlere karşı düşünce ve ifade özgürlüğü için salgın döneminin kahramanları ve başlıca mağdurları olan sağlıkçılar, yaşam ve emek hakları için, müzikçiler korona bahanesiyle susturulup açlığa, işsizliğe mahkum edilmelerine karşı dört bir yanda ses yükseltiyorlar. Kısaca ülkeyi yağmalayan, talan eden, sömüren, kanımızı emen, bizleri nefes alamaz hale getiren bir azınlık dışında milyonlar çeşitli dertlerle, yaşamsal sorunlarla boğuşuyor. Dertler farklı, çözüme giden yol aynı. İşsiz genç de çocuklarına ekmek götüremediği için intihar eden babanın, İkizdere halkıyla Somalı madencinin, kepenk kapatan esnafla Boğaziçi'li akademisyenin, sazının tellerini yolan sanatçıyla gerçeği haberleştirdiği için işinden olan gazetecinin, diline, kimliğine, siyasi iradesine ambargo konan Kürt'le suçsuz, günahsız, delilsiz, ispatsız, keyfi kararlarla yıllardır hapishanelerde tutulanların, emeklilikte yaşa takılanlarla KHK mağdurlarının ve benzeri birincil sorunları, dertleri, acil talepleri farklı. Herkes kendi yerinden kendi derdini haykırıyor.
Çözümün bir ve aynı olduğu gerçeği çoğunlukla gözden kaçıyor. Mesele milyonların farklı taleplerini, seslerini, çığlıklarını birleştirip büyük bir güce, tek tek çoban ateşlerini ülkeyi aydınlatacak devasa bir ışık topuna dönüştürmekte. Bu mümkün ve de zorunlu çünkü dertler farklı olsa da çözüme götürecek yol tek ve aynı. Soygun, vurgun, baskı düzeninin müsebbibi bu iktidarın, bu tek adam rejiminin değişmesi. Bu da ancak milyonların sesinin hak, adalet, demokrasi talebinde birleşmesi ve altın vuruşun aynı noktaya yapılmasıyla mümkün. Binlerce farklı, hatta belki de çelişik talebi çözümün anahtarı olan demokrasi hedefinde buluşturabilirsek, işsiz gençle yaşam hakkını savunan kadın, iflas eden esnafla toprağını koruyan köylü, Somalı madenciyle KHK'lı öğretmen, iş ve sanat alanı yok edilen müzisyenle traktörüne haciz gelen tarım üreticisi, çözüme giden yolun hak, adalet, demokrasiden geçtiğinin bilincine varırsa, hadi sözden fiile, temenniden eyleme dönüşebilir. Oturduğun yerden tweet atıp hadi demek yetmez diyenlere katılıyorum. Ben hadiyi uzun ve zorlu demokrasi mücadelesi yolunda seslerimizi birleştirme çağrısı olarak kavruyorum. Bu cehennemden, bu zehirli havadan kurtulmak için atmamız gereken yeterli değil ama zorunlu bir ilk adım. Dertli milyonların dertlerini ortaklaştırmalarına olanak veren, suskunların konuşanlardan aldıkları cesaretle koroya katılacakları bir ilk adım. Öte yandan nicel ve nitel gücümüzü ölçmeye imkan tanıyan bir çeşit test. 1000 hadi mi gelecek, 1 milyon hadi mi? Sonraki çetin yolda kimlerle nasıl yürüyeceğiz? Özetle hadi demek tabii ki yetmez ama hadi de sesler çoğalmazsa, hadiler birbirlerinden güç alarak sosyal medya dışına da yayılarak aynı talep ve amaç etrafında birleşmezse, hadi demekle yetinmeyip masaların, klavyelerin başından kalkıp yollara düşmek mümkün olmaz. Hem de menzile vardırmaz. 10 kişiyseniz yolda kurt kapar, 1000 kişiyseniz siz kurdu kaparsınız. Birkaç milyon hadi derse zaten fazla söze gerek yok. Kitlelerin barışçı demokratik gücü zorbalığı yener. Ve de unutmayalım, her yola hadi diyerek başlanır. Kimlere hadi diyoruz? Evet, hak, adalet, demokrasi istiyoruz ama bu talep asla iktidara yönelmiyor. Ölü gözünden yaş akmayacağını biliyoruz. O iktidar ki ülkemizi ve halklarımızı yakın tarihte benzeri olmayan koyu bir karanlığa sürükledi. O iktidar ki sesini çıkaran, hakkını talep eden, adalet isteyenlerin sadece düşünce ifade özgürlüğünü yok etmekle kalmıyor, hayatlarını da tehdit ediyor. Onlardan bir beklentimiz yok. Hadi diyenler adına konuşamam ama ben kendi payıma hak, adalet, demokrasi istiyorum diyerek öncelikle kendilerine muhalefet diyenlerin ağır işiten kulaklarına haykırıyorum. Milyonları hadi demeye çağırırken bu çağrıya icabet etmesi için bütün renkleri ve kanatlarıyla muhalefeti sarsmak istiyorum.
Kitlelerin hak, adalet, demokrasi talebinde buluşmaları ve bu iktidarı değiştirmeleri ancak ve ancak kendilerini muhalefette konumlandıran bütün partilerin, güçlerin, sivil toplum kuruluşlarının, kanaat önderlerinin armudun sapı üzümün çöpü demeden hak, adalet, demokrasi cephesinde buluşmalarıyla mümkün. Aslında bunu kendileri de biliyorlar ama mesela Kürt sorununda, mesela Türk milliyetçiliğinde, ulusalcılıkta kendi siyasal ideolojik farklılıklarını, çoğu yanlış olan seçmen ve oy hesaplarını, parti veya grup çıkarlarını, ülkenin çıkarı ve kurtuluşunun önüne koyarak demokrasi cephesinde buluşmaktan kaçınıyorlar. Hadi öncelikle onlara yönelik bir çağrı, bir göreve davet emri. Milyonlar hadi dediğinde bu sesin önünde durmaları güç olacaktır. Milyonlar iktidarla ağız dalaşı yapmanın, Cumhur İttifakı'nın kendi kendine yıkılacağını hayal ederek armut piş ağzıma düş rahatlığıyla erken seçim istemenin yeterli olmadığını, tek yolun, tek çözümün demokrasi ittifakında buluşmak olduğunu haykırdıklarında muhalefete de farklı bir cesaret gelecektir. En azından ben bunu umuyorum, diliyorum. O zaman estek köstek demeden, üstenci bir tavırla burun bükmeden, yılgınlık ve teslimiyete kapılmadan, yola çıkmak için önce hadi diyerek adım atmanın gereğini unutmadan hadi, hadi, hadi. Bencileyin sosyal medya özürlülere not. Kampanyayı büyütmek için kendi derdinizi, talebinizi bir iki satırı geçmemek üzere istediğiniz gibi ifade edip mümkünse küçük bir video çekim yapıp hadiye gönderebileceğiniz gibi Facebook üzerinden yaygınlaştırmanız da mümkünmüş. Ayrıca benim gibi e-mail'dan başka iletişim kanalı olmayanlar kendi hadilerini gönderirlerse ben kendi köşemde yayımlayabilirim.